Ben sosyal güvenlik uzmanı Kadir Denizci. Her pazar Kanal yedi Avrupa'da Kadir Denizci ile emeklilik programındayız. Hoş geldiniz. on üç yirmi Türkiye saatiyle, pardon on üç yirmi Avrupa saatiyle on dört yirmi Türkiye saatinde işte buradayız. Sizin sorularınıza cevap, sorunlarınıza çözüm olmak için bu ekranda Kanal yedi Avrupa'da bu masada sizin sorularınızı çözüyoruz. Bize eğer sorularınız var ise aşağıdaki telefon numarasından beş yüz elli dört beş yüz yedi kırk sekiz kırk beş nolu hattan arayabilir, WhatsApp'tan mesajlarınızı yazabilirsiniz. Uzmanlarımızla görüşerek ücretsiz danışma hattımızdan faydalanabilirsiniz. Peki bugün ne konuşacağız? Bugün yeni konularımız var. Biz bugün üç bin iki yüz bir sayılı kanunu detaylandıracağız. Yani yurt dışı borçlanmasını. Vatandaşlarımıza yüksek maaşı anlattık. Vatandaşlarımıza varlık gizlemeyi anlattık. Ama yurt dışı borçlanmasını detaylandırmadık. Şimdi şunu bilmeyen vatandaşlarımız var. Türkiye'de nasıl emekli olacaklar? Hakları nelerdir? Ve yurt dışı borçlanmasını nasıl yapacaklar? İşte bunların tüm detaylarını bugün burada konuşmaya devam ediyoruz. O zaman başlayalım. üç bin iki yüz bir sayılı kanun, yurt dışı borçlanma kanunu. Siz gurbetçi vatandaşlarımız için Türkiye'de haklarınızı satın almanız demektir. Ev hanımları için yurt dışında çalışmanız olmadan, altını çizerek söylüyorum, Türkiye'de çalışmanız olmadan emeklilik hakkını doğuruyor size. Kısacası hiçbir çalışmanız olmasa dahi yurt dışındaki oturumlarınızı Türkiye'ye getirerek emekli olabiliyorsunuz. Tabii bunun günlük bir ücreti var. Yurt dışı borçlanması asgari ücretin yüzde kırk ikisine göre hesaplanıyor. Bu da bugün asgari ücret on yedi bin iki T L olduğundan dolayı üç yüz altı T L yapıyor. üç yüz altı T L yani altı kuruş. Biz bunu düz hesap üç yüz T L diyebiliriz. Bir ev hanımının şu an Türkiye'de hiçbir çalışması yok ise ve yurt dışında da çalışmadı ise, doksan dokuz öncesinde Almanya'ya gitmişse bugün Türkiye'de emekli. Nasıl? Çünkü iki bin yirmi üçte E Y T kanunu geldi ve doksan dokuz öncesi girişi olanlara emeklilik hakkını verdi. İşte o ev hanımları da geriye çekerek doksan dokuz öncesine giderek hemen bugün emekli olabiliyorlar. Peki doksan dokuz sonrasında gidenler, yurt dışına gidenler, onlar emekli olabiliyor mu? Evet, emekli olabiliyorlar ama onlar yaşlarını bekliyorlar. Eğer o yaştalar ise onlar da emekli olabilir beş bin dört yüz iş gününden.
beş bin dört yüz iş gününden emeklilik haklarını alabilirler ve en düşük Türkiye'deki emekli maaşı şu an günümüzde mevcut on bin T L. Bakın minimumdan bahsediyorum. Minimum bağlanan emekli maaşı. on bin T L'nin üstünü alanlar var mı? Evet, on bin T L'nin üstünü alanlar da var. on beş bin alan da var, yirmi beş bin lira alan da var. Bu tamamen esas prim kazancına bağlı. Yatırmış olduğumuz primlere göre değil. Ben üç bin altı yüz günden emekli oluyorum ya da beş bin dört yüz günden emekli oluyorum. Maaşım düşük olur mu diye eğer soru soruyorsanız, hayır. Yüksek olur ama düşük olmaz. Emekli maaşını etkileyen evet birçok faktör var. Bunlardan bir tanesi de esas prim kazancı. Ama hiçbir zaman prim günü değil. Altını çize çize söylüyorum. Peki yurtdışı borçlanması yaparken bizim dikkat etmemiz gereken neler var? Öncelikle vatandaş zannediyor ki Türkiye'de emekli olurken Türkiye'de isteğe bağlı ya da Türkiye'de çalışma yapmam gerekiyor tarzında düşünebiliyor. Buradaki yasaları bilmediğinden dolayı. Ama bunların hiçbirine gerek yok. Sadece yurtdışı borçlanma yapmanız yeterli. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kurumu size bu hakkı tanıyor. üç bin iki yüz bir sayılı kanunu tanıyor. Siz oradaki erkekler için çalışmalarınızı, kadınlar için ev hanımlığı süresini günlüğü üç yüz T L'den borçlanıp burada emekli olabiliyorsunuz. Ve erkekler de boşta geçen bir sene süreyi emekli olabiliyorsunuz. Peki bu şu anlama da geliyor. Biz iki bin yirmi dört yılındayız. Yani iki bin yirmi beş yılına geçtiğimizde geri çekmeler yirmi beş yıl üzerinden değil yirmi altı yıl üzerinden hesaplanacak. Eğer iki bin üzeriysek yaş yükselecek. Emekli maaşımız evet yüksek olacak minimum ama esas prim kazancımız yükselecek. Bu yüzden bu yılda emeklilik bizim için mantıklı olan. Artık beklemeyelim, işlemlerimizi başlatalım. Çünkü yeni yasalar da yolda. Bakın yeni bir emeklilik reformu geliyor. Bununla ilgili açıklamalar yapıldı değil mi bakanlık tarafından? Vedat Işıkhan bir açıklama yaptı. Gerekli çalışmaları başlattık dedi. Bu çalışmalar nelerdir? Öncelikle Bağkur'u yedi bin iki yüze düşürmek. Yani bu bize beş yıl kazandıracak. beş yıl erken emeklilik, beş yıl daha az ödeme. Bu da bin sekiz yüz gün yapıyor. üç yüz T L'den hesapladığımız zaman karımız yüksek. Karımız yüksek. O yüzden şu an işlemleri başlatmamızda yarar var. Ben bir sosyal güvenlik uzmanı olarak size bunu tavsiye ediyorum. İşlemlerimizi ne kadar çabuk başlatırsak o kadar karlı oluruz. Eğer işlet, işte, işlemlerimizi başlatmaz isek işte o zaman zarara girebiliriz. Bunu ben devamlı söylüyorum. İlk defa burada söylemiyorum. Ben bunu iki bin yirmi üçte de söyledim, iki bin on yedide de söyledim. Her programımda bunu devamlı belirtiyorum. Lütfen emekli olmak için yaşınızı beklemeyin.
Yaş beklemeye artık gerek yok. Neden? Çünkü biz ne kadar çabuk, bunu hem Türkiye'de yaşayan vatandaşlara hem de yurt dışında yaşayan vatandaşlara söylüyorum. İşlemlerimizi ne kadar erken başlatırsak ve takip edersek o kadar karlı oluruz. Örnek veriyorum, Türkiye'de yaşayan vatandaş çalışmalarını E-Devlet'ten bakarak takip ediyor değil mi? Ne kadardan yatmış, S S K'm yatmış mı, yatmamış mı, ara boşluğum var mı, yok mu? Askerlik borçlanması bana maaşımda yükseklik kazandırır mı, kazandırmaz mı? Bunu son güne bıraktığımızda maalesef sorunlar yaşıyoruz. İşte yurt dışında yaşayan vatandaş da aynı şekilde. Onların Türkiye'de hiçbir çalışması yok. Bunu kendimiz belirliyoruz. Yatıracağımız primi kendimiz belirliyoruz. İlla ki üç yüz T L yatırmanız gerekmiyor. Bunu bazı hesap ve formüllerle yüksekten yatırıp yüksek emekli maaşları alabiliriz. Bu tamamen bizim elimizde. İşte bu tür sorularınız için mutlaka aşağıdaki telefon numaramızdan bizlere ulaşın. Uzmanlarımıza sorularınızı sorun ve ücretsiz danışma hattımızdan mutlaka yararlanın. Telefon numarasını tekrarlıyorum: sıfır beş yüz elli dört beş yüz yedi kırk sekiz kırk beş. Konunun başına dönecek olursak, yurt dışı borçlanmasını yapabilmek için bize bazı evraklar gerekiyor. Bazı vatandaşlar bunu böyle kısa bir işlem olarak görüyor. Hani basit bir işlem olarak görüyor ama maalesef öyle bir işlem değil. Bu işlemler üç ile altı ay arasında sürebiliyor. Tamamen Sosyal Güvenlik Kurumu'na bağlı. Ve size bir ödeme gelecek. Bu ödemeyi hemen şimdi yatırmıyorsunuz. Yani emekli olmak istiyorsanız ve bir ödeme yapacaksanız şu an benim param yok bekleyeyim diye düşünmeyin. Çünkü bu ödeme işlemler bittikten sonra Sosyal Güvenlik Kurumu Türkiye Cumhuriyeti size üç aylık bir süre tanıyor. Bu üç aylık süre zarfı içerisinde bunu yatırabiliyorsunuz ve e, size gelen tebligatın tarihi geçerlidir. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan çıktığı tarih değil. Size gelen tarihten itibaren bunu yatırabilirsiniz. Zamanında bununla ilgili iki bin on dokuzda biliyorsunuz yasa çıkmıştı. yedinci ayda e, bir sorun yaşandı. Birçok vatandaşa tebligat ulaşmadığı için o vatandaşlar bunları yatıramadı. İşte bizi izleyenler arasında iki bin on dokuz öncesinde borçlanma yapanlar varsa ama borçlanmaları farklı gelmişse, bekledikleri gibi gelmemişse mutlaka bizlere ulaşsınlar. Biz burada sorunları çözmek için varız. Emeklilikle ilgili kör düğüm olmuş problemleriniz varsa beni bulun. Benim işim sosyal güvenlik. Benim işim emeklilik. Yani kısacası çözemeyeceğimiz iş şimdiye kadar olmadı.
Sizin de işlemlerinizi çözmek için biz buradayız. O yüzden kör düğüm olmuş emeklilik işlemleriniz varsa mutlaka arayın, sorun, hesaplayalım, inceleyelim. Şunu da burada belirtmek istiyorum. Bu işlemler kişiden kişiye farklılık gösteriyor. Hiçbir şey standart değil. Evet, bazı bazen oluyor. Ya benim maaşım on bin lira, diğeri niye on beş bin lira? İşte biri diyor benim maaşım on iki, diğeri yirmi bin lira. İşte bunların hepsi yapılan işlemlere göre farklılık gösterebiliyor ve kişiye göre de farklılık gösteriyor. Doğum tarihiniz, işe giriş tarihiniz, yapmış olduğunuz yurt dışı borçlanma miktarı, yatırmış olduğunuz prim günleriniz. Bunların hepsi farklılık gösteriyor emekli maaşı alırken. Bu yüzden işlemin başını sağlam adımlarla atalım. Ondan dolayı da maaşımız yüksek olsun, ödeyeceğimiz rakam düşük olsun, emekliliğimiz erken olsun. Ee, bu yüzden de mutlaka çağrı merkezimizi, sosyal güvenlik uzmanlarımızı arayalım, WhatsApp'tan yazalım, telefon numaralarını arayarak e, bilgi alalım ki yanlış işlem yapmayalım. Yurtdışı borçlanmasında o formu doldurmak çok önemli. Sadece bir e, T C kimlik ve isim yazarak göndermeyin. İşte bir saatlik iş diye düşünmeyin. Çünkü tekrarlıyorum, bakın üç dört ay sürebiliyor. Daha sonra üç aylık bir süreç oluyor. Yani siz bu parayı bugün emekli olmayı düşünüyorsanız kışa doğru yatırabilirsiniz. Bazen bir yılda bile yatırabiliyorsunuz ki bu Hollanda'da biraz daha bu süreç uzuyor. Çünkü Hollanda'da uluslararası yazışmalar oluyor. Hollanda'daki hizmet cetvelini almak düşündüğümüz kadar kolay değil. O yüzden bugünden plan yapıp bunu seneye yatırabilirsiniz veya taksitler halinde de yurt dışı borçlanmasını ödeyebiliyorsunuz. Ama her zaman ben şunu tavsiye ediyorum. Tamamını yatıramıyorsanız dahi bir kısmını yatırın. yüz euro yatırın, iki yüz euro yatırın, yatırın. Ha ben böyle dediğim zaman vatandaş yanlış anlıyor. Gidiyor yatırıyor ama biz burada dosya açıyoruz. Bakın bu dosyayı açmak önemli. Hakkı saklamak önemli. Parayı yatırmak değil. Hakkımızı saklı tutmak önemli. Eğer bir yasa çıktığında biz etkileniyorsak tamam, bu işlemi yapamamışız demek. Hakkımızı eğer saklayabildiysek bu işlemi yapmışız demektir. Hakkımız dediğimiz nelerdir? Türkiye'de kazanılan hakların geri iadesi olmaz biliyorsunuz. Yarın yurt dışı borçlanmasının kalkacağını, kalkmayacağını bilmiyoruz. Kalkabilir de. Ya da yarın yedi bin iki yüze düştü emeklilik ama borçlanma yapanlar için geçerli denilebilir mi? Evet, denilebilir. İşte bundan dolayı diyorum mutlaka bir dosyamızı açalım, bir kayıt oluşturalım. Ki yedi bin iki yüz de zaten geniş bir konu. Şu an henüz yasa çıkmadı ama başlıkları az çok belli. Bununla ilgili de mutlaka bizleri arayın. Ee, yasalar ne zaman çıkar, ne zaman çıkmaz bununla ilgili bir şeyler diyemeyiz. Ama tabii biz de bazı duyumlar alıyoruz. Mesela çalışma yasasıyla ilgili. Çalışma